Herkese yeniden merhaba. Ekim takvimini dün yayınlamıştım. Bugün de Ay Boşlukta takvimi yayınlıyorum. Fakat düşündüm ki hani yeni takipçiler var. Ben Ay Boşluk'tayı hesabı açtığımdan beri çok fazla anlatıyorum ama bilmeyenler için şöyle kısa bir bilgilendirme videosu bulunsun. Hem ayın fazlarından da kısaca bahsedeceğim. Böylece hani bu saat aralığında ne yapılır, ne yapılmaz onunla ilgili bir bilgi vermiş olayım. Ayın boşlukta olduğu saatleri önceden yayınlıyorum. Çünkü bu ayınızı planlayabilmeniz için bu saat aralığında çok önem verdiğiniz bir işe başlamayın. Çünkü ay boşluktayken başlanan girişimler genelde sonuçsuz kalır ya da oradan hemen sonuç alamazsınız. Dolayısıyla çok önem verdiğiniz bir başvuru vardır. Çok önem verdiğiniz bir görüşme vardır. İşte çok önem verdiğiniz bir projeniz vardır. Patronla zam konuşması <laughs> yapacaksınızdır. Bu saat aralığına denk getirirseniz sonuç almanız zorlaşabilir, işler askıda kalabilir. O yüzden tercih yapabilecek durumdaysanız bu saat aralıklarının dışını tercih edebilirsiniz. Onun dışında Ekim takvimine olduğu gibi her ay takviminde mutlaka hilal zamanını ve dolunay zamanını yazıyorum. Bunlar şunun için de önemli. Eğer ki yeni bir işe başlayacaksanız, burada hani çok ufak başvuru, proje, zam konuşmasından bahsetmiyorum. Yeni bir iş yeri açacaksınız. Yeni bir işe başlayacaksınız. İşte nikah akdine imza atacaksınız gibi büyük bir iş yapacaksanız kalıcı olmasını istediğiniz bu büyük işler için yeni ay sonrası zamanı tercih etmek lazım. Dolunay sonrası ay küçülürken değil, yeni ay sonrası ay büyürken başlamak o işin kalıcı olmasını sağlar. O yüzden hilal zamanlarını yazıyorum. Özellikle onları tercih edebilirsiniz. Dolunay sonrası vakit ise kurtulmak istediğimiz kilodur. Yani diyete girmek için çok uygun ya da kötü alışkanlık gibi hani sigara vesaire bırakmak için dolunay sonrası ay küçülürken olan zaman kalitesini kullanabiliriz. Bu konular genelde çok karıştırılıyordu. Yeni bir işe ne zaman başlamalıyız, işte diyete ne zaman başlamalıyız. O yüzden profilde sabit bir şekilde dursun istedim. Umarım faydalı olur diyorum. Çok sevgiler. Görüşmek üzere.